Oğlum acayip sıkıldım ya. Ben de fes ama ne yapalım ki? Bir meyve falan varsa bir yiyek be. Emro baksana bir be. Ulan bari hayrında meyve tabağı yap be. Olamaz. Daha meyve yiyecektik. FS pazar diye bir şey var. He doğru la. Ben o zaman pazara gidiyorum. Gelen var mı? Ben geliyorum. Tamam o zaman. Heh, pazardan da meyveleri aldık. FS orada bir şey var. Aga sen de abartıyorsun ya. Alt tarafı bir Bilgecan dede maskotu. Lan buna bir şeyler oluyor.
Boş ver.
Adam zilli bili bili olmuş.
Keloğlan, al belki bu elma neşeni yerine getirebilir. Al sana. Al sana.
Yeter lan. He, hem yolumuzu kesiyorsun hem de meyveleri ziyan ediyordun az kalsın. İşte şimdi sıçtım ağzına. Bunun tadına bak, zilliliymiş. Oh be, kurtulduk sonunda şundan. E ne yapacağız? Çok basit oğlum, eve gideceğiz.
Adam zilli bili bili olmuş.